<laughs> Bu sefer de iki geldi. Yo, yine birde kaldı. <laughs> Absürt. Papara patlamış oğlum. Ayvayı yedin sen. Senin bütün bilgilerini alacaklar. Sen var ya ayvayı yedin. Bence evi falan terk et, kaç. Bir de bir an önce kendini kurtar. Sen ayvayı yedin oğlum. Herkes şu anda F B I, C I A hepsi senin peşinde. Bütün bak F B I, C I A, ondan sonra özel harekat hepsi senin peşinde. Bir an önce kaç, kaç kurtar kendini. Türkiye'yi terk et oğlum. Bence Türkiye'yi hemen terk et. Vallahi yakalarlar bak, götünden kan alırlar ha, söyleyeyim. <laughs> Özür dilerim, ağzımdan kaçtı. <laughs> Özür dilerim, ağzımdan kaçtı. <laughs> Ama hak etmedi mi? yetmişinci oldu ya, yeter ya. Oğlum her ay yaşıyorsunuz bunu lan. Her ay yaşıyorsunuz bunu. <laughs> Ağzımdan kaçtı vallahi, özür dilerim. <laughs> Ya oğlum dedik ya, her ay bak, her ay Papara bir gün bu şekilde kapatıyor, sonra geri açıyor. Bunu her ay yaşıyorsunuz ya. Her ay yaşıyorsunuz. Aa terbiyesiz dediler bana. <laughs> Aa popo dedi diyor. <laughs> Ceryancı aleykümselam. Vallahi özür dilerim, ağzımdan kaçtı arkadaşlar ya. Ama dikkat et bro. Bak Erkan direkt banla. Direkt banla. Direkt banla. Bunu yapanları direkt banla. Ha, direkt banla gitsin. Başka yayıncı hakkında.